French.
Fransız.
Reporting.
Raporlama.
Either.
Ya da.
Central.
Merkezi.
Care.
Bakım, özen, umur.
Arrange.
Düzenlemek.
Sheet.
Çarşaf.
Changing.
Değişen.
Introduction.
Giriş, tanıtım, başlangıç.
Term.
Terim, dönem.
Beat.
Vurmak, dövmek, yenmek.
Ego.
Benlik, ego.
Evidence.
Kanıt.
Interview.
Röportaj, mülakat.
Loudly.
Yüksek sesle.
Lucky.
Şanslı.
Excellence.
Mükemmellik.
Oil.
Sıvı yağ, petrol.
Certainly.
Kesinlikle.
Beer.
Bira.
Bridge.
Köprü.
Bomb.
Bomba.
Silver.
Gümüş.
Typical.
Tipik.
Joke.
Şaka.
Furniture.
Mobilya.
Serious.
Ciddi.
Gap.
Boşluk, ara.
Towards.
Karşı, yönünde, doğru.
Deep.
Derin.
Beer.
Bira.
Arrange.
Düzenlemek.
Evidence.
Kanıt.
Serious.
Ciddi.
Gap.
Boşluk, ara.
Deep.
Derin.
French.
Fransız.
Bridge.
Köprü.
Bomb.
Bomba.
Central.
Merkezi.
Joke.
Şaka.
Term.
Terim, dönem.
Reporting.
Raporlama.
Furniture.
Mobilya.
Sheet.
Çarşaf.
Changing.
Değişen.
Loudly.
Yüksek sesle.
Lucky.
Şanslı.
Excellence.
Mükemmellik.
Towards.
Karşı, yönünde, doğru.
Oil.
Sıvı yağ, petrol.
Silver.
Gümüş.
Interview.
Röportaj, mülakat.
Beat.
Vurmak, dövmek, yenmek.
Certainly.
Kesinlikle.
Typical.
Tipik.
Introduction.
Giriş, tanıtım, başlangıç.
Ego.
Benlik, ego.
Either.
Ya da.
Care.
Bakım, özen, umur.
Gap.
Boşluk, ara.
Serious.
Ciddi.
Beer.
Bira.
Loudly.
Yüksek sesle.
Oil.
Sıvı yağ, petrol.
Lucky.
Şanslı.
Either.
Ya da.
Bridge.
Köprü.
Beat.
Vurmak, dövmek, yenmek.
Central.
Merkezi.
Interview.
Röportaj, mülakat.
Arrange.
Düzenlemek.
Certainly.
Kesinlikle.
Sheet.
Çarşaf.
Evidence.
Kanıt.
Introduction.
Giriş, tanıtım, başlangıç.
Silver.
Gümüş.
Excellence.
Mükemmellik.
Care.
Bakım, özen, umur.
Typical.
Tipik.
Towards.
Karşı, yönünde, doğru.
Furniture.
Mobilya.
Ego.
Benlik, ego.
Deep.
Derin.
French.
Fransız.
Reporting.
Raporlama.
Term.
Terim, dönem.
Joke.
Şaka.
Bomb.
Bomba.
Changing.
Değişen. Boşluk, ara.
Gap.
Ciddi.
Serious.
Bira.
Beer.
Yüksek sesle.
Loudly.
Sıvı yağ, petrol.
Oil.
Şanslı.
Lucky.
Ya da.
Either.
Köprü.
Bridge.
Vurmak, dövmek, yenmek.
Beat.
Merkezi.
Central.
Röportaj, mülakat.
Interview.
Düzenlemek.
Arrange.
Kesinlikle.
Certainly.
Çarşaf.
Sheet.
Kanıt.
Evidence.
Giriş, tanıtım, başlangıç.
Introduction.
Gümüş.
Silver.
Mükemmellik.
Excellence.
Bakım, özen, umur.
Care.
Tipik.
Typical.
Karşı, yönünde, doğru.
Towards.
Mobilya.
Furniture.
Benlik, ego.
Ego.
Derin.
Deep.
Fransız.
French.
Raporlama.
Reporting.
Terim, dönem.
Term.
Şaka.
Joke.
Bomba.
Bomb.
Değişen.
Changing.
Boşluk, ara.
Gap.
Giriş, tanıtım, başlangıç.
Introduction.
Değişen.
Changing.
Sıvı yağ, petrol.
Oil.
Derin.
Deep.
Gümüş.
Silver.
Bomba.
Bomb.
Ya da.
Either.
Raporlama.
Reporting.
Terim, dönem.
Term.
Kanıt.
Evidence.
Çarşaf.
Sheet.
Tipik.
Typical.
Düzenlemek.
Arrange.
Mükemmellik.
Excellence.
Fransız.
French.
Bakım, özen, umur.
Care.
Benlik, ego.
Ego.
Bira.
Beer.
Vurmak, dövmek, yenmek.
Beat.
Röportaj, mülakat.
Interview.
Ciddi.
Serious.
Mobilya.
Furniture.
Kesinlikle.
Certainly.
Köprü.
Bridge.
Şaka.
Joke.
Karşı, yönünde, doğru.
Towards.
Yüksek sesle.
Loudly.
Merkezi.
Central.
Şanslı.
Lucky.
Benlik, ego.
Ego.
Yüksek sesle.
Loudly.
Bira.
Beer.
Bomba.
Bomb.
Fransız.
French.
Vurmak, dövmek, yenmek.
Beat.
Tipik.
Typical.
Sıvı yağ, petrol.
Oil.
Ciddi.
Serious.
Giriş, tanıtım, başlangıç.
Introduction.
Kesinlikle.
Certainly.
Düzenlemek.
Arrange.
Mükemmellik.
Excellence.
Gümüş.
Silver.
Boşluk, ara.
Gap.
Bakım, özen, umur.
Care.
Karşı, yönünde, doğru.
Towards.
Terim, dönem.
Term.
Kanıt.
Evidence.
Değişen.
Changing.
Derin.
Deep.
Ya da.
Either.
Mobilya.
Furniture.
Merkezi.
Central.
Köprü.
Bridge.
Röportaj, mülakat.
Interview.
Şanslı.
Lucky.
Raporlama.
Reporting.
Şaka.
Joke.
Çarşaf.
Sheet.